Adam Smith, bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Muhtemelen ekonomi, değil mi? Ulusların zenginliği, serbest piyasa, o meşhur görünmez el. Peki ya size desem ki Smith'in asıl başyapıtı ekonomiyle değil, duygularla ilgiliydi? Gelin bugün kapitalizmin babası olarak bilinen bu ismin pek de konuşulmayan, şaşırtıcı derecede insani yönünü birlikte keşfedelim.
Şimdi bakın, sol tarafta hepimizin tanıdığı o Smith var. Hani şu ders kitaplarındaki bireysel çıkar diyen, görünmez elin soğuk mantığını anlatan Smith. Ama bir de sağ tarafa bakın. İşte bu asıl Adam Smith. Sempati, duygu, hayal gücü. O her şeyden önce bir ahlak filozofu. Biz de bugün işte bu ikinci Smith'i, yani resmin bütününü anlamaya çalışacağız.
Her şey aslında çok daha önce başlıyor. Hem de tam on yedi yıl önce, meşhur ulusların zenginliğinden yıllar yıllar önce bin yedi yüz elli dokuzda yazdığı Ahlaki Duygular Kuramı'yla işte bu kitap onun bütün düşünce sisteminin temeli. Ve inanın bu kitapta Smith'in derdi piyasalar falan değil. Onun asıl meselesi bizim içimizdeki o ahlaki pusula.
Peki bu ahlaki pusula nasıl çalışıyor? Temelinde ne var? İşte tam bu noktada Smith'in teorisinin kalbine iniyoruz. Sempati.
Şimdi Smith'in sempatiden anladığı şey bizim bugün kullandığımız anlamdan biraz farklı. Hani birine acımak, üzülmek gibi değil. Bu çok daha derin, çok daha aktif bir eylem. Kendini bir başkasının yerine koymak, onun gözünden dünyaya bakmaya çalışmak, adeta onun ayakkabılarını giymek gibi. Yani anlıyorsunuz değil mi? Ahlakın temeli pasif bir duygu değil, aktif bir hayal gücü meselesi.
İyi de tamam, birinin ne hissettiğini hayal ettik diyelim. Bu bizi doğru ya da yanlışı bulmaya nasıl götürecek? Yani birinin hissini anlamak nasıl ahlaki bir yargıya dönüşüyor? İşte Smith'in cevabı da tam burada yatıyor.
Smith bu kavrama yerindelik diyor. Yani birinin duygusal tepkisinin içinde bulunduğu duruma ne kadar uygun, ne kadar yerinde olduğunu ölçme biçimimiz. Bakın Smith'in verdiği şu örneğe. Ne kadar basit, ne kadar gündelik değil mi? Hepimiz yaşamışızdır bunu. Biri bir espri yapar, bir arkadaşınız olması gerekenden çok daha fazla güler, o an şaka komikliğini yitirir. Neden? Çünkü içgüdüsel olarak biliriz ki o tepki yerinde değil, uygun değil. İşte size Smith'in bahsettiği ahlaki yargı mekanizmasının en temel hali.
Aslında sürekli bunu yapıyoruz. Mesela biri ufacık bir aksilik için günlerce ağlarsa abartıyor deriz, belki zayıflık olarak görürüz. Ya da küçücük bir başarıyı dev bir zafer gibi kutlarsa ne bu şimdi diye düşünürüz. Neden? Çünkü başkalarının tepkilerini sürekli olarak kendi içimizdeki ben olsaydım ne hissederdim ölçütüyle tartıyoruz. Eğer onların tepkisi bizim hayalimizdeki tepkiyle örtüşürse tamam diyoruz, onaylıyoruz. Örtüşmezse işte o zaman onaylamıyoruz. Mekanizma bu kadar basit aslında.
Tamam, başkalarını yargılamak kolay. Peki ya kendimiz? Kendimizi nasıl yargılıyoruz? İçimizdeki o ses ne? O yargıç kim? İşte bu soru bizi Adam Smith'in belki de en parlak fikrine götürüyor.
Smith'in bu içimizdeki yargıca verdiği bir isim var. Tarafsız gözlemci.
Bu aslında bizim vicdan dediğimiz şeyin harika bir metaforu. Bu tarafsız gözlemci dediğimiz şey öyle doğuştan gelen bir şey değil. Biz onu zamanla toplum içinde yaşayarak inşa ediyoruz. Başkalarının bizi nasıl yargıladığını görüyoruz, onların bakış açısını öğreniyoruz ve zamanla o dışarıdaki bakışı alıp içimize yerleştiriyoruz. Bir nevi içimizdeki toplumun sesi haline geliyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Şöyle düşünün. Önce başkalarının bizi nasıl yargıladığını görüyoruz. Sonra kendimizi onların yerine koyup onlar beni nasıl görüyor acaba diye hayal ediyoruz ve zamanla bu dışarıdan bakışı alıp kendi içimizde bir ideal gözlemci yaratıyoruz. Artık bir şey yapmadan önce dönüp içimizdeki o yargıca soruyoruz. Bu doğru mu? İşte ahlaki olgunluk dediğimiz şey tam olarak bu. Ve bu mekanizmanın asıl gücü de bu zaten. O tarafsız gözlemci bizim anlık öfkemizin, kıskançlığımızın, açgözlülüğümüzün, yani tüm o anlık tutkularımızın önüne bir set çekiyor. Bize adeta fısıldıyor. Dur bir dakika. Eğer bunu yapan başkası olsaydı ne düşünürdün? İşte bu soru bizi kendimizden bir adım uzaklaştırıp daha adil, daha nesnel kararlar almamızı sağlıyor. Peki tüm bu bireysel psikoloji meselesi toplumu bir bütün olarak nasıl etkiliyor? Smith'e göre işte bu içsel ahlak duygusu, toplumu bir arada tutan o görünmez yapıştırıcının ta kendisi. E Smith bu konuda inanılmaz net. Diyor ki, toplumu bir arada tutan pek çok şey olabilir. Ama bir tanesi var ki, o olmazsa her şey yıkılır. Nedir o? Adalet. Smith'in şu sözleri gerçekten çok güçlü. Adalet diyor, tüm yapıyı ayakta tutan ana direktir. Eğer o direği çekerseniz, insan toplumunun o devasa dokusu bir anda atomlarına ayrılır. Bundan daha net nasıl anlatılabilirdi ki? İşte bu, belki de en kritik nokta. Sanılanın aksine Smith'e göre ahlak, piyasanın yarattığı bir sonuç değil. Tam tersi, ahlak, piyasanın üzerinde çalışabilmesi için gereken temel işletim sistemi. Yani o olmadan hiçbir şey çalışmaz. Düşünsenize, bu ahlaki temel olmadan ne olurdu? Güven olmazdı, işbirliği yapamazdık. Verdiğimiz sözlerin, imzaladığımız kontratların hiçbir anlamı kalmazdı. Ticaret dururdu. Kısacası birbirimize zarar vermemizi engelleyen o içsel mekanizma olmazsa toplum diye bir şey kalmazdı. Ulusların Zenginliği adlı o devasa eser ancak ve ancak ahlaki duygular kuramının kurduğu bu zemin üzerinde yükselebilir. İşte tüm bunları bir araya koyduğumuzda karşımıza çıkan Adam Smith portresi o tek boyutlu ekonomi figüründen çok daha derin, çok daha bütünlüklü bir hal alıyor.
O zaman gelin ne öğrendik bir toparlayalım. Birincisi, Adam Smith her şeyden önce bir ahlak filozofuydu. İkincisi, ahlakımızın temeli kendimizi başkasının yerine koyma, yani sempati kurma yeteneğimiz. Üçüncüsü, kendimizi içimizdeki o tarafsız gözlemci sayesinde yargılıyoruz. Ve en önemlisi de refah dolu bir toplumun ön şartı ahlaklı bir toplum olmaktır. Onu sadece kapitalizmin babası olarak görmek, hikayenin yarısını, belki de en önemli yarısını kaçırmak demek.
Kısacası, Adam Smith'in bize asıl söylediği şey şuydu. İşleyen bir ekonomi istiyorsanız önce ahlaklı bireylerden oluşan bir toplum inşa etmelisiniz. Zenginlik ahlakı değil, ahlak zenginliği yaratır. Her şey birbirimize duyduğumuz o temel sorumluluk ve sempati duygusuyla başlar. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Smith'in de aslında sorduğu o soru. Eğer sağlıklı bir toplumun temeli bizim bu ortak ahlak anlayışımızsa, peki ya onu unuttuğumuzda ne olacak? Bu sanırım üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.